Bugün hayatındaki en önemli şeyden bahsedeceğim. Gerçekten güzel bir hayat yaşamak istiyor musun? Eğer bu soruya cevabın evetse başka hiçbir şeyle ilgilenmeden bilinçaltınla ilgilenmen gerektiğini anlaman gerekiyor. O yüzden de kanalda neredeyse her videoda iki üç defa bu kavramdan bahsediyorum. Bilinçaltı diyorum. Çünkü bilinçaltını tanırsak, onu koşullayabilirsek ve onu korursak güzel bir hayat bizim için ne anlama geliyorsa o şekilde bir hayat yaşayacağız anlamına geliyor. Aksi halde mümkün değildir güzel bir hayat yaşamamız. Çünkü zaten bilinçaltımız belli bir algı içerisinde koşullanıyor. Ve bu genelde bizim için güzel dediğimiz bir hayat olmuyor. altı maddede sana bilinçaltının nasıl işlediğini ve nasıl koşullandığını anlatacağım. Hem bu sayede bilinçaltı teknikleri olan çekim yasası tekniklerinin neden bu şekilde hazırlanmış olduğunu anlamış olacaksın. Hem de hali hazırda kaçırdığın yerler varsa, teknikleri uyguluyorsan, neden uyguladığını bilmiyorsan bunları hatırlamış olacaksın. Birinci olarak bilinçaltını koşullamanın en etkili yolu rahatlamaktır. Çünkü bizim aslında beynimiz, dolayısıyla bilinçaltımız hayatta kalmak üzerine evrildiği için tehlikeler, güvenilmez olan şeyler üzerinde, yani korkular üzerinde koşullanmıştır. Bu yüzden de günlük altmış yetmiş bin düşüncemizin yüzde sekseni doksanı negatif taraftandır. Biz aslında yüzde on pozitif taraftan düşünürüz. Geri kalan her şeyi acaba beni kandırıyor mu? Acaba ölür müyüm? Acaba bir şey olur mu? Acaba işsiz kalır mıyım? Hep negatifinden yola çıkarak herhangi bir şeyi ele alıyoruz. İnsanların işte belli fırsatları değerlendirdiğini gördüğümüz zaman ya ben de aslında yapabilirdim, ya aslında güzel işmiş, ya aslında korkulacak bir şey yokmuş deyip pişmanlık duymamıza neden olabiliyor bazı fırsatlar. Doğru karar almamızı da sağlıyor. Atalarımız bugünlere gelmemizi bu sayede sağladı. Bir kaplanı, bir aslanı görüp ya ona güvenirim ben aslında deyip birçok atamız bu şekilde yok oldular. Kalanlar hayatta bu şüpheciler de aslında. Bu güzel bir şey dediğim gibi. Ama çağımız şartlarında artık araştırma yapabileceğimiz, sorgulayabileceğimiz çok fazla kaynak var. Nasıl ve neden rahatlarız? Güven duyduğumuz insanlara ve şeylere karşı rahat oluruz. Örneğin hipnoterapistler bu yüzden önce güven oluşturur, daha sonrasında hipnoz eder. Yani aslında rahatlama daha sonrasında gelen bir olaydır. Kademeli olarak rehberli imgeleme videolarında bahsettiğim üzere rahatlayabiliriz veya bir klasik müzik dinleyebiliriz, rahatlarız. Ama bunun öncesinde eğer güvenmiyorsak, bir tedirginliğimiz, tehlike varsa etrafta, o zaman rahatlayamıyoruz. Bilinçaltını koşullamanın en etkili yollarından birisidir. Bu yüzden iki üç yaşındaki çocuklar olağanüstü güvendikleri için büyüklerine, anne babalarına rahattırlar ve sünger gibi çekerler o bilgileri, telkinleri, artık neye inanmaları gerekiyorsa büyükleri tarafından verilen telkinlere inanırlar. Bilinçaltımızı Koşullamak istiyorsak hayallerimize, güzel bir hayat bizim için ne anlama geliyorsa buna sürekli olarak şunu hatırlamamız gerekiyor. Önce rahatlamam gerekiyor. Bu bir. İkinci olarak tabii ki tekrar. Sana sen kimsin, neye inanıyorsun, neden bu hayatta yaşıyorsun, neden bunları yapıyorsun, bunları yapmıyorsun dediğimde aslında temelinde hep tekrarlanmış düşünceler, inançlar olduğunu görürsün. Şu anda inandığın din veya milliyetin veya para kazanma hakkındaki sonuçların, dolayısıyla onun öncesindeki inançların veya kilon sonucun, onun öncesinde alışkanlıkların ve dolayısıyla o yöndeki inançların hepsi ama hepsi ilişkiler anlamında, ruhaniyet anlamında eşittir sana tekrarlanmış düşüncelerdir, telkinlerdir. Eğer bir şeyi sürekli olarak tekrarlarsan buna inanırsın. Bu kadar basit. Doğru telkin veya doğru düşünce diye bir şey yoktur. Çünkü bir şey tekrar edildiği zaman o senin doğrun oluyor. Mesela birisi çıkıyor diyor ki bilmem ne olmadan bilmem ne olmaz. O senin hayatın, senin doğrun. Onu tekrarlamışsın. Mesela çok çalışarak örneğin para kazanmış, çok çalışmadan olmaz diyor. Bu onun tekrarıdır aslında. Çok çalışmadan kazanamadı ve kazanamayacak. Çünkü onun tekrar tekrar düşündüğü ve dolayısıyla birazdan geleceğimiz deneyimlediği şey olduğu için bilinçaltı koşullanması olduğundan bir, ya çok çalışarak para kazanacağı işlerde çalışır ya çok çalışmadan para kazanamaz. Başka türlü bir hayat bilmediği için de ancak bunu anlatabilir. Böyle olmazsa böyle olmaz. Diğer taraftan baktığımızda milyonlarca örneği var. Demek ki senin doğrun. Aynı şey hayatın her alanında geçerli. Güzel bir hayat senin için ne anlama geliyorsa bunu telkin yoluyla tekrar tekrar kendine telkin etmen gerekiyor. Örneğin matematik konusunda ben bir dehayım diyebilirsin ve sürekli bu telkini verdiğinde tekrar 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 bu yönde senin inanç yapın oluşur. Ben mutluyum, ben zenginim, ben sağlıklıyım, ben huzurluyum, ben sevgi doluyum dediğinde bunu dediğim gibi yüz binlerce kez tekrar ettiğinde bu yönde bilinçaltı yapın oluşur. Üçüncüsü duygulardır. Duygular tutkaldır. Zamk gibi. Bin tekrara bir duygu yeter diyorum ben her zaman. Bir şeyi eğer duygusuyla yaşayarak düşündüysek, yaşadıysak o zaman onu unutmamız neredeyse imkansıza yakın oluyor. Bilinçaltına artık zamk gibi işlemiş oluyor. Ancak bu yönde bir deneyim yaşanırsa onun etkilerini eğer negatif bir şeyse aşmış oluyoruz. Pozitif bir şeyde dediğim gibi bu şekilde sürekli telkin etmemiz gerekiyor duygusuyla. Mesela sana on gün önce neredeydim diye sorduğumda muhtemelen bilmiyorum diyebilirsin ama on beş Temmuz'da neredeydin mesela? altı sene geçmiş. altı yedi sene önceki şeyin nerede olduğunu dahi hatırlıyorsun. Hatta ne yaptığını dahi hatırlıyorsun. Hatta ne konuştuğunu dahi hatırlıyorsun. on gün önce. Biraz önce bahsettiğim süreçten dolayı nasıl ki düşünceler negatif yönlüyse bizim hayatta kalmamız için tabii ki duygular da bu yönde işleyen süreçtir. Çoğu duygumuz bu yüzden negatiftir. Mesela sana desem ki şu anda mutsuzluğu yaşa, Anında yaşayabilirsin. Huzursuzluğu yaşa, anında yaşayabilirsin. Endişeyi vesaire, korkuyu. Ama mutlu ol dediğimde, minnettar ol dediğimde ama öyle bir olay yok ki şu anda diyebilirsin. Bu tıpkı şuna benziyor aslında. Kalemi düşün mesela şu anda düşünürsün. Ama kalemi düşünmek için de herhangi bir neden yoktu şu anda. Sadece onu düşündün. Mutluluk da, minnettarlık da, coşku da aslında kendi kendine hissedebileceğin şeyler. Buna aşina olmadığımız için bu sürece kalemi düşünmek gibi bir süreç olduğunu bilmeyiz. Halbuki böyledir. Eğer o duygusuyla bir de o telkini veya o egzersizi yaparsak zamk gibi artık bilinçaltımıza o süreç işleyecektir ki burada güzel hayatı dediğim gibi o duyguyu da yaşayarak eğer hayal edersek, telkin verirsek kendimize bu yönde bilinçaltı koşullama yapacağız anlamına gelir. Bunların hepsinin bir de karanlık tarafı var. O tarafa da değineceğim. Bu da çok önemli. Bilinçaltımızı korumak açısından. Dördüncüsü deneyim. Aslında birçok insan bu yolla bilinçaltını koşullar. Örneğin sürekli olarak harçlık alan bir çocuk daha sonra maaşlı bir işe girer ve bu koşullanma her ay düzenli, her hafta düzenli gelire o kadar aşina alışmıştır ki onun koşullanması haline gelmiştir. Örneğin bir girişime başlar, bir ay, üç ay, beş ay düzenli bir gelir olmadığı zaman korkar. Eski koşullanmasından dolayı maaşlı işine örneğin geri döner. Bu yüzden her zaman söylediğim gibi deneyim çok önemlidir. Deneyim anında koşullanmak içinse örneğin zengin olmak hayalin ise zenginlik deneyimleri yaşaman gerekir. Dediğim gibi bunları direkt yaşayamasan da izlediğin şeylerde deneyim haline gelebilir. Zaten birazdan bahsedeceğiz. Beşincisi hikaye. Gelmiş geçmiş bütün üstadlar, ustalar bize hikayeler yoluyla ahlak dersleri verirler, nasıl yaşanır bunun eğitimini verirler veya herhangi bir şey bilinçaltımıza sokmak için yine hikayeleri kullanırlar. O yüzden hikaye de çok önemli ve altıncı olarak ben, benlik imajı. Hepimizin içinde bilinçaltı süreçte bir benlik imajı var ve bu benlik imajı aslında sahtedir. Tıpkı biraz önceki bahsettiğimiz inançlar gibi. Yani öyle bir gerçeklik değildir. İmajdır, resimdir ve değiştirilebilir ama o kadar sabit duygularıyla tekrarlanarak biz haline gelmişizdir ki içsel olarak kendimizi o zannederiz. Halbuki değiliz. Oradaki resmi istediğimiz zaman değiştirebiliriz. Biraz önceki anlattığım süreçlerde. Eğer bunun ben kendim olduğumu zannediyorsam o zaman büyük bir sıkıntı var demektir. Ben bir kurbana dönüşürüm. Yani algım başkaları dışarısı tarafından yönetilir. Ki dediğim gibi şimdi biraz bundan bahsedelim. Mesela nasıl film izlersin? Nasıl dizi izlersin? Eline mısırını alırsın, çekirdeğini alırsın, içeceklerini alırsın, ışıkları kapatırsın, uzanırsın rahat bir pozisyonda ve her film nasıldır? Belli bir duygu üstüne kategori haline gelmiştir. Mesela komedi, mesela gerilim veya heyecanlı, polisiye veya korku, değil mi? Bu şekilde duygu bazlı bile kategori edilmiştir. Müzikler de böyle. Dolayısıyla burada bir de ne vardır? Tekrar. Belli bir fikri sürekli tekrar ettirirler. Mesela Amerika menşeli Hollywood filmlerine baktığında iki tane şey çok önemlidir. Bir, Amerika'nın güçlü olduğunu vurgulayacaksın. İki, Amerika'nın özgürlükler ülkesi olduğunu vurgulayacaksın. Bu bir algıdır. Bu şekilde aslında böyle olmuştur. Yani Amerika özgürlükler ülkesi falan değildir. Deli gibi vergiler vardır. Polis tependedir. Diğer taraftan aslında suç oranı en yüksek ülkelerden birisidir.
Diğer taraftan ekonomisi berbattır. Yani çok yüksek oranda yüzde yetmiş, yüzde sekseni fakirdir Amerikalı insanların. Sanki böyle herkes refah içinde yaşıyor, bolluk bereket içindeymiş gibi, özgürlükler ülkesi gibi düşünülür veya çok güçlü bir ülke gibi lanse edilir. Halbuki ilgisi yok. Algı bu filmler vasıtasıyla yaratılmıştır. Yaratılmaya da devam edecektir ki bu yüzden film çekene, bunları verene yüz milyon dolar hibe eder Amerika. Hikayeleştirirler. Filmlerin doğası budur. O kahramanla özdeşleşirsin. Benlik imajın dolayısıyla deneyimler yaşarsın değil mi o filmde? Verilen mesajı sana duygusuyla tekrar tekrar rahatladığın bir aşamada telkin vermiş olurlar. Her neyse senin bilinçaltına koşullanmak istenen bu koşullanır. Bir C I A casusu açıklıyor. Diyor ki insanın diyor üç tane hayatı vardır. Bir sosyal hayat, bir özel hayatı, bir de gizli hayatı. O insanı araştıracaksak şu şekilde yaparız diyor. Sosyal hayatı kolaydır diyor zaten. Hangi okula gitmiş, nerede yaşamış, kimlerle arkadaşlık yapmış vesaire. Bu işin kolay kısmı. Onun hızlı bir şekilde özel hayatına gireriz diyor. Casusluk yapacağımız insana. Bu sayede diyor onun gizli bilgilerine ulaşabiliriz. Gizli hayatını da ancak özel hayatındaki birkaç kişi bilebilir. İşte biz özel hayatını genelde bunu işte sevgili olarak yaparlar. Osmanlı bu yüzden battı mesela, eşi olarak yaparlar. Özel hayatına sokarlar ve bu sayede gizli bütün bilgileri alırlar. Örneğin nükleer silahı nasıl yapıyorsunuz falan, bunu direkt anlatır diyor. Buradan neyi anlamak gerekiyor? Yani rahatladığı güven aşamasında artık bilinçaltını açar. Hem alıcı hem verici taraftan. Korunmanın yolu, bilinçaltımızı korumanın yolu bir, bu algıdan tamamen çıkmak için film, dizi vesaire bu tarz şeyleri izlememek. En güzeli bu. Diğer taraftan da algı yönetimi yapan insanlarda şu vardır. Belli ünvanları kullanırlar. Ve bu ünvanlar hipnotiktir. Profesör, doktor vesaire. Tamamen sorgulayıcı olmak gerekiyor. Bana dair hayallerimi bulduysam ve tekniklerin gerçekten işe yaradığını biliyorsam o yönde gitmem gerekiyor. Aksi halde algı ve perspektif. Yine bu C I A casusunun anlattığı bir şey. Diyor ki algı aslında senin nereye gideceğini bilmemizle ilgilidir. Perspektifse bunun farkında olan taraftır. Mesela bir satıcı alıcı tarafından düşünürsek bir satıcı binlerce alıcıyla karşılaşmıştır diyor. Araba satıcısı örneğin. O insanın ne soracağına kadar bilir ve o insanı nasıl yönlendireceğini de bilir. İşte algı yönetimi denir ya. Yani o insanın deri koltuklu, bilmem ne soğutmalı, bilmem ne aksesuarlı bir araba almasını istiyorsa sürekli o konuya getirir. Yani perspektife sahiptir. Diğeri ise algıya sahiptir. Belli bir algısı vardır, onlar üzerinde durur. Ve bu algısı yönetilebilir diğer insan tarafından. Eğer perspektife sahipse, yani sorguluyorsa bu insanın sürekli deri koltuğa konuyu getirdiğini fark eder. O zaman anlar ki he, bu demek ki benim algımı yönetmeye çalışıyor. İşte perspektife sahip olur. Bir şeyi sürekli olarak o noktaya getiriyorsa bakarım. O nokta benim işime yarıyor mu? Deri koltuk gerçekten benim işime yarıyor mu? Ben mesela bu kanalda niye bilinçaltı, bilinçaltı, bilinçaltı hep buraya getiriyorum konuyu. Çünkü Bu algıya girmeni istiyorum. Ancak bu şekilde bilinçaltını yöneterek hayatını idame ettirebilirsin. Güzel bir şekilde. Bu senin işine yarıyor mu? Hem de nasıl? O zaman kullanırsın. Yaramıyor mu? Yani yaramıyor diyen insan bilmiyorum, anlamamıştır mevzuyu ya da algısı diğer tarafta çok sıkışmış kalmıştır. O yüzden kullanmayabilir. Ama burada sana neden yardım etmek istediğimi de zaten hep anlatıyorum. Benim hayat amacımla uyumlu olduğu için. Yoksa benim burada bir çıkarım yok senin hayallerine ulaşmanda. Hayat amacım bu yönde olduğu için seni kendim kadar düşünüyorum. Kendim neyi uyguluyorsam, nasıl uyguluyorsam sana da o şekilde anlatıyorum tekniklerin bütün detaylarıyla. Bu yüzden teknikler bu kadar etkili. Bu videodan sonra da hayatını, güzel bir hayat senin için ne anlama geliyorsa bu aşamada bu yönde koşullarsın bilinçaltını ve bu yönde yaşarsın ve diğer etkilerden de korursun. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.